Evet sevgili arkadaşlar, Kastamonu ili Cide ilçesi Gideros koyundayız. Tamamen tarihi doğallıkla kaplı olan bu koyumuzda bundan yirmi yirmi beş sene önce mükemmel balıklar çıkıyordu. Acaba şu andaki durumlar nedir? Gideros koyuna geldik. Buradaki büyüklerimizle sizleri baş başa bırakacağım. Hepinize iyi seyirler. Evet sevgili dostlar, Şenpazar'a gelip Cide'de Gideros koyunu görmedek, görmeden de olmazdı. Gideros koyuna her e, Şenpazar'a geldiğimde, baba memleketine geldiğimde mutlaka uğruyorum. Yanımızda Gideros koyunun çok eskilerinden balıkçı bir abimiz var. E, kısaca sizi bir tanıyabilir miyim?
Selahattin Uçkan.
Selahattin abi, kaç yıldır buradasın?
altmış yıldır.
Buradan kısaca bize bir bilgi verebilir misin? Gideros koyu nasıldır, nasıl yapılmıştır? Ee, birazcık bilgi alabilir miyim senden?
Koyu, bu koy burası Ciniviz'den kalma. Bundan kırk elli sene evvel çok balık vardı. Şimdi balık çok azaldı.
Peki neye bağlıyorsun amca bu balıkların azalmasını neye bağlıyorsunuz?
Trollerin çekmesi.
Evet sevgili dostlar, buradan bir daha yerin diyorum. Küçük balık yoksa büyük balık yok. Lütfen e, bu konuda duyarlı olalım. Troller görmüş olduğunuz üzere e, Karadeniz sahillerimizin Cide, Gideros koyuna da vurmuş durumda. Peki ne yapabiliriz bu konu hakkında?
Sizin bilgi yani büyük, büyük olarak e, nasıl bir fikriniz var trollerle ilgili?
Devleti yapacağı iş.
Evet sevgili yetkililer, buradan size sesleniyoruz. Karadeniz sahilinde e, algana ve gırgır e, trol avcılığı devam ediyor. Lütfen el atın. Peki amca, e, hangi tür balıkları alıyordunuz önceden? Tür olarak ne alıyordunuz?
Barbunya, istavrit, uskumru, lüfer, çinekop.
Peki bir olaya daha geleceğim. Uskumru'yu şu anda Cide sahillerinde bulabiliyor musunuz?
Bulunmuyor, bitti.
Bit, bitti değil mi? Esasında bu balık bitmedi ama gırgırcılar, trollcüler bitirdi. Biz amatör olta balıkçılar olarak e, yine sesleniyoruz. Devlet büyüklerimize lütfen sevgili dostlar. Buna bir önlem alalım. Gece ışık avcılığına, e, troll avcılığına lütfen e, devlet büyüklerimiz lütfen el atın. Sizi de bir kısaca tanıyabilir miyim?
Biz de burada balıkçılık yaptık küçükken. Yani on üç yaşına kadar. Çok balık vardı o zaman. Ee, palamut, istavrit, hamsi, sonra e, lüfer, uskumru da vardı. Ama şimdi uskumru falan hiç yok. Kalkan da yok. Trol'dan. Sonra ben gittim kaptanlık yaptım işte yıllardır.
Nerede yaptınız kaptanlığı?
Ee, sekiz yıl Afrika'da yaşadım. Ee, Mısır'da, Sudan'da, Yemen'de. Sonra İstanbul'da Kale Kilit'te kaptanlık yaptım on altı yıl.
Peki kaptanım, bu gitmiş olduğunuz ülkelerde balıkçı teknelerinde çalıştınız mı?
Tabii balıkçılık yaptım orada. Balıkçı teknesiyle gittim.
Bizdeki, bizim ülkemizdeki popülasyonla oradaki ülke arası, e, öbür ülkeler arasındaki popülasyon durumu neydi?
Orada inanılmaz balık var. Çok balık var. Gambiya'da da kaldım ben. Yani çok balık var ama orada para etmiyor balık.
Etmiyor değil mi?
Etmiyor. Yani çok çok balık var orada.
Evet sevgili dostlar, ülkemiz bir cennet fakat kıymetini bilmiyoruz. Bir de kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Ee, Ben İzzet, buradayım. Bura, burada doğdum. Biz buralıyız. Zaten damadıyım. Ee, yazları geliyoruz. İstanbul'dayım ben. Yazları geliyoruz. iki üç ay, dört ay. Burada yaşıyoruz. Kışın İstanbul'dayız yine.
Peki sen de balığa çıktın mı burada?
Ben de çıktım ama ben öyle pek fazla denizde şeyim yoktu. Ben
Nasıl kayınbabam balığı tutuyor biz yiyor diyorsunuz.
onunla beraber de çıktık. Onda, o zamanlarda e, o zaman burada gece çıkıyorduk. Zargana, işte lüfer, her şey vardı ama şimdi çok balık kayboldu.
Evet sevgili dostlar, baba ocağına geldim. Gideros koyuna gelmek olmazdı. Ee, Selahattin amcama kısaca bazı şeyler sordum. Ee, kanayan yaralarımızı Selahattin amcam anlatmaya çalıştı. İnşallah devlet büyüklerimiz de bu sesimizi duyar, bizlere e, destek verirler. Ee, eğer buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa Ee, Ankara ve İstanbul üzerinden Bartın, Bartın'dan sonra yaklaşık kaç kilometre burası?
seksen beş falan.
seksen.
seksen beş kilometre. Kastamonu üzerinden gelen arkadaşlarımız olursa e, yaklaşık iki yüz altmış beş kilometre Kastamonu, yüz kilometre Cide, e, yaklaşık e, Cide'den burası da
Burası on üç kilometre.
on bir kilo, on kilo.
on üç kilometre. Hem deniz, hem doğa, hem dağ. İşte Gideros, sevgilerle. Evet sevgili dostlar, yanımızda milli dalgıçlarımızdan bir kardeşim var. Kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, hoş geldiniz. Benim adım Batur Amarat. Ee, yaklaşık otuz yıldır Karadeniz'in muhtelif yerlerinde e, hem eğitim amaçlı hem av amaçlı dalışlar yapıyoruz.
Baturap, ee, şu anda e, Kastamonu, Cide, Gideros koyundayız.
Evet. Evet.
E, su altında ve su üstünde yapmış olduğunuz avcılıklarda su altını kısaca bize anlatır mısın?
Şimdi şöyle ki e, su altı eşsiz bir dünya. Herkesin görmesi e, gerektiği çok güzel bir dünya. Fakat e, hızlı da dejenere olan bir dünya. Maalesef Karadeniz için şartlar böyle. E, eski balık popülasyonlarının, e, eski türlerin birçoğunu artık rastlayamıyoruz neredeyse. E, on sene, on beş sene önce ile kıyas yaparsak sualtı dünyasını Karadeniz'de birçok türün hemen hemen yok olmanın eşiğinde olduğunu görebiliriz, söyleyebiliriz. Eşsiz bir dünya. Karadeniz'de yalnız şöyle bir handikapımız var. Mevsimsel olarak bir sıkıntımız var. E, hava şartları biliyorsunuz hırçın. Çok yağış alıyor, çok rüzgar alıyor. Yağış ve rüzgar aldığı zaman deniz şartları elverişsiz oluyor, bozuluyor. E, fırsat bulduğumuz her iyi zamanda denizde olmaya çalışıyoruz. Her günü değerlendirmeye çalışıyoruz.
Şimdi e, bundan bir yirmi yirmi beş seneki önce, yirmi seneki önceki, önceki durumla evet. Şu andaki durumu kısaca bir değerlendirir misiniz bize?
Yani kıyas yapmak neredeyse mümkün bile değil. Çünkü e, çok uzun zamandır ben sualtı sporlarıyla uğraşıyorum. Ağırlıklı olarak da zıpkın avı yapıyorum. Suyun altında olduğumuz için görsel olarak birçok türü e, görebiliyoruz. Çokluğunu veya azlığını tespit edebiliyoruz. Ben e, hemen hemen Sakarya Melen çayından Sinop arasında, yani o beş yüz kilometrelik, altı yüz kilometrelik her yerde hemen hemen dalış yapıyorum. Çok e, nadir e, bazı türler çok az kaldı. Zaten sayılı türde balığımız var. Ege ve Akdeniz'e kıyas yaparsak Karadeniz'deki çeşitlilik çok daha az e, ve hızlı da e, tükeniyor. Hızlı da tükenmesinde birçok etken var. Kaçak avcılık, gece dalışları, işte misine ağlarla avcılık, bilinçsiz avlanma, e, türlerin hızlı bir şekilde yok olmasına maalesef neden oluyor.
Peki trofe bazında almış olduğunuz balıklar var mıydı önceden?
Tabii çok güzel levrekler vardı. Karadeniz'de mesela dünyaca ünlüdür Karadeniz'deki levrekler. Bizim yerli levreklerimiz vardı ama sağ olsunlar dinamitle kökünü kazıdılar artık yani. Binde bir olarak çok nadiren sezonda belki bir iki parça belki denk gelebiliyor. Mesela on üç kiloluk, on dört kiloluk levrekler vuruyorduk biz. on iki kiloluk, on kiloluk levrekler vuruyorduk. Şimdi o balıkları e, görmek veya denk getirmek neredeyse mucize gibi oldu. Neredeyse mucize gibi oldu. İri balıklarımız vardı. Eşkinalar mesela e, altı kiloluk, beş kiloluk, dört kiloluk eşkinalar, iri çupralar, iri karagözler neredeyse yok denecek kadar az hepsi şu anda.
Peki bunları neye bağlıyorsun?
Yani şimdi e, teknoloji çok hızlı gelişiyor. E, avcılık bu manada teknolojiyle beraber e, çok hızlı gelişiyor. E, insanlar artık evden, internet üzerinden istediği malzemeye, istediği şeye çok rahat ulaşılabiliyor. Fakat e, malzemenin bu kadar kolay temini, avcılığın bu kadar kolay icrası e, yapılıyorken bilinç birazcık zayıf gidiyor. Yani biz her zaman sürdürülebilir avcılıktan yanayız. Denizlerimiz yok olmasın, denizlerimiz kaybolmasın, bizden gel sonra gelecek nesle bir miras kalsın diye e, mücadele veriyoruz. Fakat bizim kadar hassas davranılmıyor. İnsanlar katliam derecesinde av yapıyorlar. yüz gramlık, yüz elli gramlık balıklar alınıyor, yeniliyor, satılıyor. Ee, yani en başında Karadeniz'in en büyük problemlerinden bir tanesi trol avcılığı, dinamitli avcılık, misine avcılığı, muhtelif bazı bölgelerde gece dalışları, ışıklı yani gece dalışları, e, balığın neslinin tükenmesindeki en büyük faktörler. En büyük faktörler.
Başka söyleyebileceğin e, bir şey var mı izleyicilerimize?
Ya şöyle, en azından e, buradan sesimizi duyurabildiğimiz için e, sizlere teşekkür ederiz. E, eşsiz doğasıyla Gideros koyundayız. on bin yıllık tarihi olan Cenevizliler dönemine dayanan eski bir korsan limanı burası. Aynı zamanda doğal bir liman. Karadeniz'in ender limanlarından bir tanesi. Eski kalyonların, efendime söyleyeyim, ahşap e, gemilerle denizcilik yapıldığı zaman denizcilerin sığınabileceği bir koy. Çok da güzel, doğasıyla harika bir yerdir. Böyle bir yerde e, röportaj yapma fırsatı bulduk. Benim de çok hoşuma gitti. E, denizlerimiz yok olmasın.
Bir yol.
Çocuklarımıza, çocuklarımıza, gelecek nesillere bir şeyler bırakabilelim. E, yaptığımız avcılıkta her zaman hassas olalım. Sürdürülebilir avcılığı her zaman destekleyelim.
Türkiye'de cide, cide yapımı gemiler meşhurdu.
Evet.
Şu anda ne oldu bunlara?
Ee, artık eski ustalarla beraber balık popülasyonunda olduğu gibi usta popülasyonunda da hızlı bir dejenerasyon var. Çok e, nadir artık. Ben çocukluğumda Kurucaşile tekke önünde yapılan tekneleri yapan keserle Tekne yapan ustaları seyrederdim. Şimdi artık tabii onlar e, vefat ettiler. El verdikleri birkaç tane e, ustamız var ama e, şu anda artık e, eski usullerle değil, tabii teknoloji yardımıyla daha çok mahsul, daha çok ürün çıkarmak için teknolojiden yardım alınıyor. Ama şu da bir gerçek ki eski ustaların tadı yok maalesef ya.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet sevgili dostlar, e, bu derin güzel bilgilerinden dolayı kardeşime çok teşekkür ediyorum. E, şu an iyi akşamlar diliyorum hepinize. Görüşmek ümidiyle. Sevgili dostlar, şu anda yine Kastamonu ilinde tarihi güzellikleri gezmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz kanyon Çatak Kanyonu. Az sonra terasa çıkacağım. Esasında bundan iki hafta önce dört buçuk metre üzerinin yüksekliğinde bir merdivenden düşmüştüm. E, Poyracık Şelalesi'nde. Bakalım nasıl çıkacağım. Şöyle baktığımızda süper bir güzellik. Evet.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yükseklik korkusu olanlar gelmesin.
Ama Lera şöyle söyleyeyim. Burası bizim tarihi güzelliğimiz.
Evet.
Ne?
Ama e, yani yükseklik korkusu olanlar gelsin de yani ne yapacaklarını bilmiyorum.
Ne?
Yerde sürünürler.
Hadi ya.
Dört.
Ülkemizde, Lera sevdin mi? Ülkemizde böyle yerleri görmek istiyor musun?
Evet.
Ee, var mı başka peki? Gördün mü hiç?
Em, gö- gördüğüm olmuştu. Yani böyle Kelebekler Vadisi Konya'da.
Aa, bir saniye ama böyle bir yer gördün mü?
Ha, böyle bir yer görmedim.
Bu tarihi güzelliğimiz bizim değil mi?
Evet.
Hadi bakalım sen önden git.
En yüksek yeri de dört yüz elli metre.
Hadi öyle miymiş? E, sen benden önce öğrenmişsin bunları Lera. Bana rehberlik yap şimdi, buraları bana tanıt. Bekle ben de galoşumu giyeyim. Bekle.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda kanyonun üzerine ağır ağır çıkıyoruz.
Baba aşağıya baksana.
Şimdi görmüş olduğunuz yerler arkadaşlar. Of. Şimdi Hikmet abim de çekinerek diyor. Ben de yine demirlerin üzerinden gidiyorum sevgili dostlar. Of maşallah, aşağıya görüyor musunuz sevgili dostlar?
Ya sen nasıl yürüyorsun lan? Yükseklik korkumu yendim. Kararımı değiştirdim. Baba bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Yükseklik korkusu olanlar gelebilir. Burada yükseklik korkusunu yeniyorlar.
Oo.
Bak çünkü sen buraya
Evet. Görmüş olduğunuz kanyon Kastamonu ili Azdavay ilçesine bağlı bir kanyonumuz. Çatak Kanyon olarak geçiyor.
Ya burada kaç insan yürüdü Alperen?
Türkiye'den birçok insanlar burayı görmek için akın ediyorlar.
elli, yüz.
Şu anda biz sabahın erken saatler olmasına rağmen işte bir üç beş aileyiz. Dediğim gibi dört buçuk metre yükseklikten düştüğüm için alt tarafta yaklaşık dört yüz elli metre civarında bir yükseklik var sevgili dostlar. Şöyle geldiğimde kıyıya, alt tarafta kanyonun uzantısı zaten devam ediyor arkadaşlar. Burada bizim birçok kanyonumuz da mevcut. Burası Azdavay'dan başlıyor, Cide'ye kadar devam ediyor arkadaşlar. Buranın üzerinde birçok dediğim gibi vadi, kanyon, değişik yerler var.
Arkama gelin, hepiniz güzel bir yapın. Gel, gel Alperen, resim çekeceğim. Babaannem yanıma gelir misin? Sen de verin
Geçemiyorum ki, cesaretim
Gel ver, verin arkasına. Gel şuraya. Alperen gel bak, Turgay burada orada. Siz de ne yapıyor? Bakın şöyle selfie yapın. Hikmet abi bak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz üzere akın akın insanlar geliyor. Şunu söylemek isterim. Buraya ülkemizin her yerinden insanlar gelsinler. Bu tarihi güzelliği burada görsünler. Ben korktum ama çocuklar korkmadı.
Huhu, parti parti.
Lera nasıldı?
Çok güzeldi. Yükseklik korkumu yendim.
Yendin mi yükseklik korkunu? Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, buralar bizim tarihi güzelliklerimiz. Ülkemizde bu tür keşfedilmemiş o kadar çok yerler var ki. Esasında minibüslerle, otobüslerle gelip buraları görmek lazım. Kastamonu'nun birçok mağara, böyle kanyon, vadi o kadar çok ki gez gez bitirmek mümkün değil. Sizlere dediğim gibi bu kanyondan kısaca bir kesit gösterdim. Bakalım bundan sonra da yolumuz yine Kastamonu'da nereye düşecek bilemiyorum. Ee, platformdan alt tarafı dört yüz elli metre. Platformdan çaya bakıldığında dokuz yüz metre gibi bir mesafesi var. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bir sonraki durağımız neresi? Hikmet abi, ne yapıyoruz bugün?
Pınarbaşı Valla Kanyonu'na gidiyoruz. Zamanımız olsa İlgari mağaralarına varacağız. Daha vakit erken.
Bugün rehberimiz sensin.
Oldu. Başımız üzerine.
Hadi bakalım Hikmet abi, düş önümüze.
Kolay gele.
Düş önümüze gidiyoruz.
Buyurun.
Arkadaşlar şu anda Pınarbaşı ilçemize bağlı Ilıca Şelalesi'ne geldik. Buradan da güzel tarihi güzellikleri size göstereceğim. Bizi izlemeye devam edin.
Gidiyorlar. Daha oradan öyle inecekler şurada işte şelale.
Arkadaşlar özellikle çekmek zorunda kaldım. Gördüm çünkü yolda gelirken pet şişelerin yolların sağına soluna, yürüyüş yollarının sağına soluna atıldığını. Lütfen bu tür yerleri temiz kullanalım. Bizden sonraki gelecek arkadaşlar da şu görmüş olduğunuz yürüyüş yolunun sağını ve solunu güzel görsünler. Yine her zamanki gibi burada da nereye bağlı? Orman işletmesinin, belediyenin mi burası?
Bura Milli Parklara bağlı abi.
Orman işletmesi, yani ormanın, milli parklar dedin.
Tarım Orman Bakanlığı Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne ait. Küre Dağları Milli Park Müdürlüğü'ne ait.
Evet sevgili dostlar, şu anda şelalenin köprüsündeyiz. Zannedersem buradan güzel görüntüler alacağım gibi suyun akışını da sizlere göstermek istedim. Çelik halatlarla monte edilmiş bir köprü. Sallantı içerisindeyiz. Sallanıyorum şu anda. Evet. Şuradan baktığımda şelaleye, evet, ağaçları, şeyleri görebilirsiniz, taşları.
Uzaktan Ilıca Şelalemiz burası arkadaşlar. Yaklaşık on beş metre yükseklikten aşağıya dökülüyor. Yazın e, kesiliyormuş. Fakat üç gündür yağmur yağdığından dolayı biraz sularının yükseldiğini söylediler. Biraz sonra oradan çekimlerimi yapacağım ama şu andaki suyun akış debisi gerçekten mükemmel görünüyor. Görmüş olduğunuz üzere de kayalar arasından gelen sular yine mükemmel. Bunlar Kastamonu ilimizin güzellikleri sevgili dostlar. Gezip görülecek doğa harikası olan bölgelerimizden. Bildiğiniz üzere Kar-, e, Karadeniz'e kıyısı olan Kastamonu ilimiz e, beş altı tane ilçeye sahip e, denizi mevcut. Bunlar e, başlıca Bozkurt, İnebolu, e, Doğanyurt, Cide. Tabi başta İnebolu ve Cide e, gerçekten mükemmel gördüm. Çok güzel yerler. Ama bu şelaleyi, e, kanyonları görmek de gerçekten çok güzel. Bu seferki e, baba ocağına gelişimin nedenlerinden birisi de gezeceğim dedim. Geldim. Sizler için bu görüntüleri alıyorum arkadaşlar. Evet. Tabii balıkçılık yanımızda biraz ağır bastığı için alt tarafta balıkları gördüm. Küçük balıklar var arkadaşlar. Tabii buradan türlerini kestirmek mümkün değil. Muhtemelen ya kefaldir ya in balığıdır. Kastamonu Pınarbaşı ilçemize geldikten sonra mükemmel bir yola sahip olan Ilıca Şelalemize yaklaşık on üç kilometre sonra ulaşabiliyorsunuz sevgili dostlar. Az sonra tam şelalenin altından size muhteşem görüntülerle baş başa bırakacağım. İnşallah beğenirsiniz. Türkiye'nin her yerinden bu güzel doğal güzelliği görmenizi tavsiye ediyorum. Zaten ben sizlere bunu gösterdikten sonra bütün dostlarım mutlaka gelecektir buraya. Kastamonu dediğim gibi bir cennet arkadaşlar. Özellikle söylüyorum.
Sanki dağ yarılmış, dağın tam ortasından su çıkıyor. Buradan görünüm de sevgili dostlar, dağın tam ortasından çıkan bir şelale bu. Gördüğüm kadarıyla üst taraftan bir su yolu var mı göremiyorum ama zannedersem dağın içerisinden çıkıyor arkadaşlar. Tam şelalenin döküldüğü havuzda arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yine balıklar var. Burada kesinlikle ve kesinlikle yüzmek ve balık tutmak yasak arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim size.
Dere daha çok var burada.